Herkese selamlar. Ee, bu bölümde yine iki bin yirmi bir A Y T'de çıkmış soruların analizine devam ediyoruz. EBOB EKOK'la ilgili çıkmış bir soru var. Ee, EBOB EKOK aynı zamanda T Y T'de de çıkıyor. Ee, hakikaten zorlayıcı sorular çıkıyor EBOB EKOK'ta. Bu da uğraştırıcı bir soru. iki bin yirmi bir A Y T'de soru şöyle. M ve N pozitif tam sayılar. M ile N'nin EBOB'u ile M ile N'nin EKOK'unun toplamı iki yüz seksen dokuz ve M artı N iki yüz seksen dokuzdan farklı olduğu biliniyor. Buna göre mutlak değer içerisinde M eksi N kaçtır? iki bin yirmi bir A Y T'de burada M artı N kaçtır demiş. Aynısını çözemediğimiz için şurayı biraz değiştirdim ben. İlk önce EBOB ve EKOK'tan bahsedelim. Nedir EBOB, EKOK? Yani EBOB en büyük ortak bölen. Örneğin iki sayı alalım. on iki ile doksan. Bu iki sayıyı en büyük bölen sayı kaçtır? on iki ile doksanı bölen en büyük tam sayı kaç? on ikinin bölenleri işte bir, iki, üç, dört, altı, on iki. En büyük altıya bölünmez mi ikisi de? Bölünür. on iki ile doksanın EBOB'u altıdır deriz o zaman. Diğer çarpanı nedir bunun? iki. altı kere iki on iki. Bunun diğer çarpanı on beş. Bakın diğer çarpanlar iki ile on beş aralarında asaldır. Aralarında asal olmazsa e, en büyük ortak bölen altı olmaz. altıdan daha büyük bölenler olur. Aralarında asal olmak zorunda EBOB dışındaki çarpanları. Yani on ikiyi ben altı ile ikinin çarpımı şeklinde yazdım. doksanı altı ile on beşin çarpımı. altının iki katı, altının on beş katı. on iki ile doksan en büyük altıya bölünür. Bu iki ve on beş aralarında asal. Katı, en küçük ortak katı nasıl bulunur? En küçük ortak kat dediğimiz on iki ile doksan en küçük hangi katta birleşir? on ikinin katlarını alacaksın, doksanın katlarını alacaksın. En küçük hangi sayıda birleşirler bunlar? Ee, bunu nasıl, bu nasıl bulunur? Bu EBOB'la, EBOB'la diğer çarpanlar çarpılır. altı çarpı iki çarpı on beş, e, otuz, yüz seksen olarak on iki ile doksanın da e, ekokunu bulmuş oluruz. Şimdi o zaman M ile N'nin EBOB'u x olsun. EBOB'u x, yani şu altı yerine x yazalım. Şunlara da M ve N diyelim. M ve N. EBOB x, en büyük ortak bölen x. E diğer çarpanın ne olduğunu bilmiyoruz. Diğer çarpanda M'nin P olsun, N'nin K olsun. Yani M x çarpı P gibi bir sayı, N x çarpı K gibi bir sayı, en büyük ortak böleni x. Ekoku nedir? Demin on iki ile doksandan bahsettim. EBOB'la diğer çarpanların çarpımı. Ee, ekoku nasıl yazarız? X çarpı P çarpı K. Ekoku da x çarpı P çarpı K şeklinde yazdım. Şimdi burada işlemlere başlayalım.
X de X artı P K, X çarpı P çarpı K'nın toplamı iki yüz seksen dokuzmuş. X parantezine alırsam, X parantezinde burada bir kalır. bir artı P K eşittir iki yüz seksen dokuz. İki sayının çarpımı iki yüz seksen dokuz. iki yüz seksen dokuzu çarpanlarına ayırırsak iki yüz seksen dokuz nedir? Şöyle yazalım. iki yüz seksen dokuz on yedi ile on yedinin çarpımı. Başka? bir ile iki yüz seksen dokuzun çarpımı. Var mı başka iki sayının çarpımı iki yüz seksen dokuz olan çarpanlar? Yok. Diyelim ki her ikisi de on yedi olsun. X de on yedi. bir artı P K da on yedi. bir artı P K on yedi olursa P çarpı K ne olur? on altı olur. P ile K ne dedik? Aralarında asal. Aralarında asal olmak zorunda. Diğer türlü en büyük ortak bölen X olmaz. Daha da büyür. E, on altı, ara, iki sayının çarpımı on altı fakat aralarında asal olacak. Bunlar nelerdir? bir ile on altı. bir ile on altı. Hangisinin bir, hangisinin on altı olduğu önemli değil. O zaman X, M ve N sayılarını tespit edelim. X neydi? on yedi. X on yedi. Diyelim ki P bir olsun. K on altı olsun. M on yedi olur. N'de on yedi ile on altının çarpımı kaç olur? Şurada çarpalım. on yedi ile on altıyı. altı kere on yedi kırk iki, yüz iki. on yedi iki yüz yetmiş iki. N'de iki yüz yetmiş iki. Topla bunları iki yüz seksen dokuz. Soruda ne demiş? M ile N'nin toplamı iki yüz seksen dokuz olamaz. O zaman bu çarpanları ne olarak alırım ben? Ee, on yedi ile on yedi değil de bir ile iki yüz seksen dokuz olarak alalım. Şunları sileyim. Şöyle. E hangi çarpan bir, hangi çarpan iki yüz seksen dokuz olur? Bu birden büyük bir sayı. O zaman x çarpanı bir, bir artı P K'da iki yüz seksen dokuz. O zaman P çarpı K iki yüz seksen sekiz olur. P ve K aralarında asal. Aralarında asal iki sayının çarpımı iki yüz seksen sekiz. iki yüz seksen sekizi bir çarpanlarına ayıralım. Nedir iki yüz seksen sekiz? Ee, yüz kırk dört ile ikinin çarpımı. yüz kırk dört on ikinin karesi çarpı iki. Ee, on iki üç ile dördün çarpımı. üç ile ikinin karesinin çarpımı. Bir daha kare var. üçün karesi ile ikinin karesinin karesi iki üzeri dört. Bir iki de burada var. Burada aralarında asal olacak şekilde nasıl ayırırım ben bunları? dokuz ile iki üzeri beş. üç üzeri iki ile iki üzeri beşin çarpımı. Yani dokuz ile iki üzeri beş kaç? otuz iki. dokuz ile otuz ikinin çarpımı iki yüz seksen sekiz yapıyor mu? Yapıyor. O zaman P'ler P çarpı K'dan birisi dokuz, birisi otuz iki. Hangisinin dokuz, hangisinin otuz iki olduğu önemli değil. Şurada yazayım. X'e ne demiştik? bir. X bir ise diyelim ki P'ye dokuz diyelim. bir çarpı dokuz M dokuz olur.
X'e bir dedik. K'ya da otuz iki diyelim. bir çarpı otuz iki, N de otuz iki olur. Bana sorduğu M eksi N'nin mutlak değeri. M eksi N nedir? dokuz eksi otuz iki. dokuz eksi otuz iki e, eksi yirmi dokuz, pardon eksi yirmi üç, mutlak değeri artı yirmi üç. M otuz iki olsa, N dokuz olsa gene değişen bir şey olmaz. Çünkü farkın mutlak değerini istiyor benden. O zaman cevap Ceyhan. Evet, EBOB, EKOK'la ilgili uğraştırıcı soru bu şekilde e, sorulabilir. Tabii bundan daha basit sorular da gelecektir. Umarım faydası olmuştur. Biz e, bu şekilde A Y T sınavında çıkmış soruların analizlerine devam edelim mi? E, yorumlarınızda yazarsanız sevinirim. E, ayrıca e, bundan sonraki bölümde trigonometri ile ilgili konu açıklaması yapalım mı, yoksa konu açıklaması yapmadan direkt bu tarz soru çözümleriyle ilgili e, analizler yapıp aynı zamanda kısa konu anlatımlarla pekiştirelim mi? Yorumlarınızda yazarsanız sevinirim. E, ilerleyen bölümlerde görüşmek üzere. E, bir ara verdik, bir iki hafta ara verdik. Biz devamını getiremedik. İnşallah bundan sonra devamını getireceğiz bu e, bölümlerin. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.